Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünün ikinci videosundayız. Bugün ikinci videosu da Clash Royale olsun istedim. Ee, kardeşimle beraber Clash Royale'de iki iki savaşlara giriyoruz. Merhaba de.
Merhaba.
Tamam, hadi savaşa girelim. Gidelim kim benim destem biliyorsunuz. Arkadaşlar deste fikirlerinizi yazabilirsiniz yorumlara. Clash Royale'de yeni yeni içerikler bulmaya çalışacağım. Yeni videosunda çok güzel içerikler bulmaya çalışacağım. Uf, atak kartları güzel. Onu adam da benim yapacağım şey kullandı. Attım ben de Valkyrie'yi. Adamın son... Uy, adamlar güzel iskelet ordusu yolladı ama alacak. Bizim Prens'e Kara Prens alacak orayı. Attım bir tane de Kara Prens.
Oha.
Çok bir saldırıyoruz şu an arkadaşlar.
Adam öldü ki.
Adam geberdi.
Adam öldü.
Adam yaşayamıyor şu an. Adam ölmekten çıktı.
Geçmiş olsun.
ikiye iki savaş arkadaşlar zaten bu şey daha kolay.
Basın.
Vurabiliyoruz ama adamdan iki tane top vuruyor. Adam gülüyor ya. Lan geberiyorsunuz, geberiyorsunuz. Burası ne gebericiler? Ben çok güzel bir saldırı taktiği buldum. Ama vurmasın abi. Tamam. Peki ya onun felaket kulesini niye atmadım ben? Fekalet.
Sende balon mu vardı? Bende de var.
Sen aa, doğru, sen lav tası falan kullanıyorsun değil mi? Ben kullanmıyorum da. O deste değil bu.
Ben canlı okey. Şuraya büyücü falan aldım. Elektrocu.
Ya oğlum gerek yok ya. Ejderha geberciler. Ya Pekka'yı gönderdim. Çok bu şey yapmak için Goblin fırçasını şey yapmak, yani oyalamak için attım. Şu ama şeyimiz yok abi, bu kötü oldu. Adamlar solo alacaklar zaten, o belli.
Hem de öbür tarafa balon yolladım.
Adamsın. Güzel. Oranın çok az canı kaldı.
Ben de bakıyorum.
Hadi Valkyrie reis. Hadi be. Lan Valkyrie atma. Alıyorlar Valkyrie'yi. Attım. Çabuk çabuk çabuk. Vurmayın. Yes, kaleye vurmadı. Ama o vuracak. Vurmadı. Ay, vurmuş lan. Attım kara prensi.
Tamam artık iki kat iksir daha iyi. Tamam ben aldık galiba. Ben attım bir tane. Ya benim kara prens niye işte onu?
Tamam.
Ha aldım.
Tamam hadi. Şu felaket kulesi yetişmiyor ya. Yansın geceler.
Evet.
Yes. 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 Kazandık. Bir tane emojimizi atalım. Şunu atacağım.
Ben de ben de bunu.
Alkışlıyoruz. Şöyle bir bağıralım tavukla. Şöyle ben de bunu atayım. Sonra bunu atayım. Sonra bunu atayım. Hepsini atacağım. Şunu atayım.
Bunu.
Şunu atayım.
Bunu.
Şunu atayım. Neyse. Çıkalım biz.
Ya ben tutmadım.
<laughs> Allah'ım ya.
Ben atmadım. Bak klana bir şey almışlar, ben bakayım. Ha. Ha, ikinci maç. Ya ben de bu işi yapmak istedim.
Bana ne, ben, bana verecekler. Sana vermeyecek.
Neden?
Bu işi bana verecekler. Sana yok.
Ben de ya.
<laughs> Aa, ben yanlışlıkla normal maça girdim.
İnşallah.
Neyse ben burada duraklatayım. Evet arkadaşlar, az önceki <laughs> yanlışlıkla girdiğim maçı aldım Allah'tan. Yoksa yemedim. Tekrardan kaça çıktım? dört bin beş yüze. Ben neden hep videolarda maç kazanıyorum? Neden oynarken maç kazanıyorum? Abi hep videolarda kazanıyorum. Bu nasıl şans?
O zaman sürekli video çek.
Mantıklı ama like lazım. Balon Festival diye etkinlik gelmiş yakında. Değişik. Hadi girelim biz.
Orman arenasında çok az.
Hadi davet et beni.
Sonra davet edeyim. Bas işler çeksin.
Güzel. Ve savaşa gittik. Oğlum halen zaten Prens Kara Prens dizisini mi kullanıyor?
Hı hı.
Ben hiç değiştirmedim seni.
Lavda balon da var.
Çok değişik bir deste kullanıyor kardeşim. İşte destesi bu gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bugün iki tane video geldi.
Ya saldırı kartı gelmedi ya.
Bu iki tane videonun şerefine.
Bir tane balon geldi. Şunu ben engellemek için.
Abi buradan fena. Burası fena karıştı. Burası fena karıştı. Of, sol kule fena karıştı. Adamlar fena saldırdı Akif.
Hmm. E biz de saldıralım.
Oy.
Oraya bir tane büyücü almamız gerekiyor. İskelet olsun.
Oğlum iskelet ordusunun asalar ne yazar? Adam felaket attı direkt içine zaten. Felaket buna da olacak abi ya. Felaket.
İskeletleri attık.
Çok kötü. O yüzden ben de kullanıyorum işte felaket.
Prens, prenses iskeletleri attım.
Oğlum normal bak prens az burada o kuleye. Bir de felaket. Durdurması için yaptı.
Ya ben bu maçtan sonra ben destemi değiştirdim.
İki tarafa da attı. Lan. Lan ne oluyor lan? Al onu büyücü. Büyücü onu vur.
Önce biz maçta yeniliriz.
Bak sen iki taraflı destek kullanıyorsun biliyorsun değil mi? Prens Kara Prens bir de balon lavtası desek.
E ne olur? Kötü mü olur?
Ya biraz saçma oluyor. Lavtasını niye yapmıyorsun hiç? Çocuk adam.
Ben ya çok iyi kişiler diyor.
Hadi alan vur. Aa.
Ben çıkaracağım. Ben ortasını çıkaracağım.
Lavtasını çıkarma, prens falan çıkar.
Ya hayır ya, Walter şey.
Artık ikimiz ortak bir destek olmalıyız. Böyle daha iyi, iyi maçlar kazanırız. Oy, iskeletler nasıl gitti lan öyle? Vallahi içim acıdı lan. O neydi?
Ben balonu çıkardım.
Dur bak.
Ben soldan yardırıyorum valla.
Ben de geliyorum, yardım. Yardım time. Ben de geliyorum. Kardeşim ben de geliyorum. Yardım time.
Hadi lan.
Lan büyücüler geberdi. Büyücüler gebermese iyiydi.
Allah.
Bak benim bu kara prensler olunca arkadaşlar bildiğin. Böyle ikisiyle kombolar bir kuruyorum. Kara prens olunca. Tamam, güzel vurduk.
Güzel.
Bir de balon at. Balon öfkeyle karıştı mı?
Attım.
Çikolata çikolatadır.
Hadi be.
Bir de şuraya bir tane iskelet ordusu. Hadi oğlum. Hadi iskelet ordusu. Hadi iskelet. Hadi. Oğlum iki tane tomruk attılar. Oy çok pis. Yani artık ne diyeyim. Oğlum mızraklı golünü aldı bizi arkadaşlar. Mızraklı. Şu atan var ya fıcı fıcı diye. O işte. <laughs> Allah'ım ya.
Bak. Ben bir destemi değiştiriyorum.
Arkadaşlar ben desteği kurayım. Geliyorum. Arkadaşlar balon destesi kurdum gördüğünüz gibi. Aynı zamanda Prens Kara Prens de var. Böyle değişik bir deste oldu.
Bir dakika, sen balon destesi mi?
Evet.
Doğru. Ben de balon destesi.
Aynı zamanda Prens Kara Prens de var. Hatta Prens çıkartıp Pekka koyacağım ya. Pekka hadi Mega Şövalye falan çıkardı karşıma diye.
Ben de prens. Ben de prens çıkarıp şey.
Lavtasın. Yok koyma kalsın.
Artık benim normal destem. Belki işe yararsa onu, onu kullanırım. Atıyorum ben hamster.
Evet. Arkadaşlar bu benim normal destem değil de e, biz Akif'e şey yapmak için, daha güzel kazanmak için böyle şeyler ekledik.
Bu benim normal destem.
Aynen.
Pekka'ya atıyorum. Sen de at.
İkili Pekka time.
Şuraya at şuraya.
İşte. Evet. Oğlum sola niye attın?
Boşver, adam iki tane atamaz iskelet ordusu. Mal.
Öfke attım.
Mal. Mal. İskelet ordusu atsak bitti. Aha kılıcım bunlardı. Elektro ejderha yok mu?
Yok yok.
Ay. Ay. Şimdi
Geçmiş olsun.
geçmiş olsun.
Oğlum elektronikleri kullanmayı unuttum ya.
Ben kara prens atıyorum.
Benim onu evet at.
Attım.
At bana orada.
Tamam.
Ya Allah'ım.
Lan büyük oğlum, havacı yok.
Çok güzel.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun, çok kötü oldu.
Yenildik, havacı yok tamam.
Yavru ejder.
Burada havacı yok ki.
Hadi. Hadi.
Prens atıyorum.
Hadi adamsın.
Prens atıyorum. Attım.
Evet. Desteği değiştirmeliyiz.
Aynen.
Neyse lan bu son maç.
Hı.
Hop. Tabii prens de yolladım ben.
Allah'ım.
Allah'ım neydi günah. Herkes tamam. Sal o cadıyı. O cadıyı sal, yapacak bir şey yok. Ha tamam. Oğlum niye yanlış attım bu sefer? Büyücüyü yanlış attım. Fuck you. Ya sal sal, boş ver. Boş ver.
Aynen zaten yeniliyoruz.
Sağ balon. Sağ balon at. Sağ balon.
Tamam.
Kule arkasına, kule arkasına bak. Sağ sağ. Lan sağ diyorsun.
Hı, atıyorum.
Attın mı? Tamam. Şimdi ben oyuncu oluyorum. Balon destesinin amacını şimdi arkadaşlar göstereceğim. Bu bir öfke. Zınc, drın, drın.
Oy. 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 Bu.
Bombalar düştü ama. Bom.
Bu. Ama hiç
<laughs> Harbiden hiçbir şey yaramadı. Hmm. Geçmiş olsun.
geçmiş olsun.
Öbür kuleyi de kaybettik.
Kaderler olsun.
Tamam sonra iskelet saat.
Ana kuleyi de kaybettik. Ana kuleyi de kaybettik. Ana kuleyi de kaybettik. Sorun yok yani. Ana sal abi sal, yenildik.
Salmıyor oğlum. Pes etmek yok.
Ben vallahi saldım. Aha.
Oğlum salma, niye salıyorsun? Çok adam.
Atım tamam. Bunu sonra salabilirim de.
Attım öfke.
Aa, balonu, balonu boş bıraktı.
Son bir çare. Bir kule alayım.
Balonu boş bıraktı. Balonu boş bıraktı.
Bir kule alayım be abi. Bir kule alalım.
Balonu boş bıraktı.
Bir kule adamsınız.
Aldı.
Bir kule aldık.
Son bir saniye kala.
<laughs> Arkadaşlar burada kazanmak önemli değil bildiğiniz gibi. Kule alalım yeter yani.
Aynen.
Kule alalım yeter. Of, bu balon destesinde biraz değişiklik yapmam lazım. Bak kılıcım bizi çok zorladı abi. Kılıcım yüzünden kaç tane iksir harcadık ya.
Ne? iki bin üç yüz doksan dokuz ne?
iki bin üç yüz doksan dokuz kupamız.
Evet. Ay, kaybettim. Bayağı.
<laughs> Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. on bir dakika, on iki dakikalık video oldu.
Aha benim sandık.
Hepinize görüşmek, görüşmek üzere. Bye bye demeden önce YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Kamil Efe Game kanalına da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.